Merhabalar, ben Onur Can Yenilmez. Yeni bölümle karşınızdayım. Eğer bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu da izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. Bu bölümde dünyanın en popüler seri katillerinden bir tanesini izleyeceğiz. Bu seri katili popüler yapan özelliği ise hiçbir zaman yakalanamaması ve polislere sık sık kendi yarattığı bir sembolle mektuplar yazması ve bu mektuplarda da hiç kimsenin çözemeyeceği kodlar kullanması. Zodyak katili işlediği bütün cinayetlerle birlikte ortadan kaybolmayı başardı. 1968 Noel'inde San Francisco'yu yukarıdan bakan Vallejo tepelerindeki Herman Gölü yolu üzerinde iki sevgili arabayı park etmiş içinde oturuyorlardı. David Faraday ve Betty Lou Jensen birlikte okullarındaki Noel partisine gidiyorlardı. Partiye gitmeden önce bu çift arabayı tenha bir yerde park etmiş aşk yaşıyorlardı. Bir süre sonra biraz yanlarına bir araba daha geldi. Sevgili çift arabaya dikkat bile etmedi. Başlarına gelecek büyük tehlikeden habersizlerdi. Yanlarına park eden arabadan karanlığın içinden bir adam çıktı geldi. Çıkardığı tabancasıyla da gençlerin üzerine ateş etmeye başladı. Sevgililerin üzerine yağmur gibi mermi yağıyordu. Betty Lou korkuyla kapıyı açıp kendini dışarıya atabildi. Bunu gören David de kendi tarafından aynı hareketi yapmaya çalıştı. Ama karanlığın içinden gelen felaket David'in yanına yaklaşarak camdan ettiği ateş ile kafasından vurdu. Betty Lou ise bu sırada kaçmaya çalışıyordu. İşini yarım bırakmayan katil koştuğunu gören kıza da arkadan 5 el ateş ederek onu da engelledi. Daha sonra arabasına binerek olay yerinden uzaklaştı. Kısa bir süre sonra olay yerinden geçmekte olan bölge halkından Stella Borges yerde bir kızın kanlar içinde yattığını fark etti. Arabasını hiç durmadan doğrudan kasabaya sürdü. Kadın yolda devriye gezen polislere durumu anlatıp bölgeye götürdü. Polisler geldiğinde 16 yaşındaki Betty Lou çoktan ölmüştü. David Faraday ise hala yaşıyordu. Acil bir şekilde hastaneye sevk edilmek istendi ama o da yoldayken hayatını kaybetti. Polisler kapsamlı bir şekilde cinayetin sebeplerini araştırmaya koyuldu. Cinsel bir taciz suçu değildi bu. Hırsızlık üzerinde durdular ama arabanın içine ve gençlerin cüzdanlarına da dokunulmamıştı. İki gencin arkadaşlarıyla yaptıkları sorgulamalardan da düşmanları olmadığını öğrendiler. Polisin elinde neden öldürüldükleri belli olmayan iki kurban vardı. Betty Lou Jensen ve David Faraday. Kaliforniya'nın arka arkaya gelecek çözülemeyen cinayetlerinden ilk ikisi olacağını kimse tahmin bile etmiyordu. Şimdilik Lake Herman Road cinayeti diye anılıyordu. Tarihler 4 Temmuz 1969'u gösteriyordu. Betty Lou ve David'in öldürüldüğü yere sadece 3 kilometre uzaklıktaki Blue Rock Parkı'nda Mike Maggio ve sevgilisi Darlene Ferrin bölgenin başka bir romantik yerinde arabalarını park etmişti.
Güzel yaz gecesinin tadını çıkarıyorlardı. Yine bir önceki cinayet gibi yanlarına bir araç yanaştı. Fakat bir süre sonra araç oradan ayrıldı. Kısa süre sonra yeniden gelen araç Mike ve Darlene'in içinde bulunduğu aracın arkasına yanaştı ve arabanın uzun farlarını açtı. Böyle yoğun bir ışık içinde kalan çift yanlarına bir polisin yanaştığını düşündüler. Arkalarındaki arabadan bir adam elinde fenerle arabaya doğru yaklaşıyordu. Çiftin yanına gelir gelmez tek kelime bile konuşmadan ikisine de mermi yağdırdı. Arabasına doğru yürürken Darlene'in sesini duyunca geri dönüp 4-5 el daha ateş etti. Birkaç dakika sonra Vallejo jandarmasına bir telefon geldi. Telefonun diğer ucundaki adam Blue Rock Parkı'nda iki gencin kendisi tarafından 9 milimetrelik bir Luger tabanca ile vurulduğunun haberini verdi. Ayrıca 20 Aralık 1968'de Betty Lou ve David'i de kendisinin öldürdüğünü itiraf etti. Ekipler olay yerine vardığında Darlene Ferrin ölmüştü. Mike ise hala yaşamaktaydı. Mike hastaneye yetiştirilerek kurtarıldı. Fakat mermi dilini deldiği için konuşamıyordu. Bir süre sonra kendisine geldiğinde katilin eşkalini polise tarif edebildi. Kahverengi saçlı ve yuvarlak yüzlü bir adamdı. 1 Ağustos 1969'da 3 yerel gazetede ilginç bir mektup yayınlandı. Mektubun sahibi geçen Noel'de iki genci, 2 ay önce de bir kızı öldürdüğünü iddia ediyordu. Mektup büyük harflerle ve imla hatalarıyla yazılmıştı. Ayrıca devamında da şifreli bir şeyler yazıyordu. Katil mektubu gönderdikten sonra gazeteleri eğer yayınlamazlarsa daha fazla insan öldüreceğine dair tehdit etmişti. Mektubun son olarak altında ise ortasında haç olan yuvarlak bir sembol vardı. Uzun mesailerden sonra şifre çözücüler mesajdaki şifreyi çözmeyi başardı. Mesajda insanları öldürmeyi sevdiğini söylüyordu. Bilinen cinayetlerin dışında San Francisco Körfezi civarında 5 kişi bunlardan önce çoktan öldürüldüğünü söylüyordu. Öldürdüğü kurbanlarının cennette kendisine kölelik yapacağına inanıyordu. Katilin şifreli mesajları kamuoyuna bomba gibi düştü. Her yerden polise ihbarlar yağıyordu. Dışarıdan durumu izleyen katil ise polise biraz daha yardımcı olmak için daha sık mektup gönderiyordu ve artık mektuplarında da kendisinden Zodiac veya Sam diye bahsediyordu. Ve mektuplarda işlediği son 3 cinayetlerle ilgili sadece katilin bilebileceği detaylar veriyordu. Katil polise resmen yardım ediyordu ama asla da yakalanmıyordu. 27 Eylül 1969'da Napa Vadisi polisine Vallejo'nun az ilerisindeki bir gölün kenarında iki kişiyi öldürdüğünü söyleyen birisinden telefon geldi. Brian Hartnell ve Cecilia Ann Shepard iki sevgili piknik yapıyorlardı. Yanlarına kahverengi saçlı bir adam gelip geri gitti. Kısa süre sonra ise maskesinde çember içinde haç sembolü ve eli silahlı bir adam geri geldi.
Adam ilk başta hırsız olduğunu söyledi ve çifti birbirine bağlattı. Daha sonra ise kibarca onları bıçaklaması gerektiğini söyledi. Önce Brian'ı, sonra ise Cecilia'yı defalarca bıçakladı. İşini bitirdikten sonra ise gençlerin arabasına giderek kaportaya kendi sembolünü çizdi ve uzaklaştı. Sevgililerin çığlığını duyan bir balıkçı olay yerine hemen geldi. Polisi aramaya gitti ama zaten katil polisi arayıp çağırdığı için polis olay yerine intikal etmişti. Gençler hastaneye yetiştirildi ama Cecilia kurtulamadı. Brian ise kendisine geldikten sonra her şeyi tek tek polise anlattı. Polis zaten arabalarındaki sembolü görür görmez katilin kim olduğunu anlamıştı. Polis katilin kendilerini aradığı telefon kulübesini tespit edebildi. Net bir parmak izi alındı ama ellerinde hiçbir izle eşleşmiyordu. Polisin elinde hala bir şey yoktu ve cinayetler işlenmeye devam ediyordu. 11 Ekim 1969'da bir taksiciyi öldürdü. Etrafta görgü tanıkları adamın siyahi olduğunu söylüyordu ama önceki ifadelere göre katilin beyaz olması lazımdı. Polis her yerde katili arıyordu ama nafile. Adam çok profesyoneldi. Arkasında hiç iz bırakmamayı başarıyordu. Bir iz bırakmıyordu belki ama gazetelere de cinayetleri itiraf ettiği mektuplar göndermeye devam ediyordu. Taksici cinayetinden 3 gün sonra polislerin kafasındaki soru işaretini giderecek bir mektubu San Francisco Chronicle'a gönderdi. Mektupta taksici cinayetini kendisinin işlediğini söylüyordu. Kanıtlamak için ise taksicinin kanlı gömleğinden bir parçada birlikte gönderdi. Adli tıpta araştırıldıktan sonra doğru olduğu ortaya çıktı. Ayrıca taksicinin kafasından çıkarılan kurşunun da balistik raporu gelince 9 milimetrelik mermi ile diğer cinayetlerdeki merminin aynı olduğuna ulaşılabildi. Saldırılardan kurtulanların verdiği ifadeye göre Zodyak katilinin bir profili oluşturuldu. Polis şefi Thomas Cahill oluşturduğu profile göre katil 35-45 yaşları arasında kahverengi saçlı, beyaz, 1.73 boylarında, yapılı ve gözlüklüydü. Oluşturulan profil dört bir yana dağıtıldı. Taksici Paul Stine cinayetinden 11 gün sonra ise San Francisco Körfezi'nin karşısında bulunan Oakland Polis Departmanı'nı arayarak Lee Bailey ile Channel 7 TV programında telefon bağlantısı ile konuşmak istediğini söyledi. Eğer Bailey ayarlanamazsa yerine Melvin Bailey istiyordu. İki isim de Amerika'nın bilinen en iyi ceza avukatlarından birileriydi. Polisin teklif götürdüklerinden Melvin Bailey hemen kabul etti. Ertesi gün Jim Dunbar ve konuğu Melvin Bailey katilin kendilerini aramasını bekliyordu. Bütün Körfez bölgesi halkı saatlerini kurmuş programın başlamasını bekliyordu. Programın başlamasından bir süre sonra Zodyak katili telefonla bağlantı kurdu. Zodyak katili kendisine Sam denmesini genelde tercih ediyordu.
Please.
I have headaches.
Right. How long have you had those headaches, Sam?
In a long time?
Since I killed a kid.
Polis telefondan gelen sinyali takip ettiğinde Napa Eyalet Hastanesi'nde yatan bir akıl hastasına ulaştılar. Gerçekten arayan Zodyak katili miydi? Yoksa bu akıl hastası adam mı? Zodyak bir yandan polise mektuplar atmaya devam edip bir okul servisini de havaya uçurmayı planlıyordu. Bu polis için en tehlikeli tehditti. Eğer katili yakalayamazsa bir okul servisi havaya uçabilirdi. 24 Temmuz 1970'te gelen bir mektupta birkaç ay önce arabasını yakıp geziye çıkardığını söylediği çocuklu bir kadından bahsetti. Kadın Vallejo'dan Kathleen Jones'tu. 17 Mart günü arabası yolda arıza yapan Kathleen gerçekten de Zodyak ile karşılaşmıştı. Arabasını tamir etmek için yanına gelen adam tamir edemeyince kadını tamirciye götürmeyi teklif etti. Daha sonra yolda başka tarafa sürünce kadına onu öldüreceğini söylemişti. Kadın da araba yavaşlayınca çocuğu ile birlikte kendini arabadan atarak kurtuldu. Katil kadını karanlıkta ararken bir araba gelince kaçtı. Kadın karakola korkuyla gittiğinde içeride Zodyak katilinin posterlerini görünce polise kendisini kaçıran adamın o olduğunu işaret etti. Polis Caitlin'in arabasının olduğu yere ipucu için gittiğinde ise arabanın yanmış olduğunu gördü. Dedektif çavuş Les Landblandt, Andy Walker isimli adamın Zodyak katili olduğuna emindi. Adam Darlene Ferrin'i tanıyordu. Darlene'in kız kardeşi evlerinin önünde bu adamın arabasıyla beklediğini daha önce gördüğünü söylemişti. Ayrıca Cecily Shepard öldürüldüğünde Barry Lace Gölü yakınlarında görülen kişiyle çok benzerlik gösteriyordu. Üstelik askerde kodlar üzerine de çalışmıştı. Taksici Paul Stein'ın taksisindeki parmak izleriyle uyuşmuyordu ve el yazısı da farklıydı. Ama dedektif Andy'nin iki elini de kullanabildiğini öğrenince üstünde durmaya karar verdi. Andy Walker baş ağrıları çeken ve çalıştığı yerdeki kadınlara düşman olarak biliniyordu. Adamın avuç içi izlerini de almayı başardı polisler. Fakat o da uyuşmayınca yargıç adamı rahat bırakmaları için emir çıkarttı. Zodyak katilinin işlediği bilinen cinayetler dışında bu sıralarda işlenen bazı cinayetler de tam onun tarzına benziyordu. Polislere bu kez spesifik olarak itiraf etmemişti ama son mektubunda 10 cinayeti olduğunu iddia ediyordu. Zodyak katili hala sokaklarda dolanıyor ve tehlikeli günler devam ediyordu. Katil polise bir anda toplu ölümle ilgili tehditler savuruyordu. Polisler bir bomba hazırlığı üzerinde şüphelenmeye başladılar. Bunlar yaşanırken ise Kaliforniya'daki Santa Rosa'da bulunan Kmart adlı dükkana kendini Zodyak katili diye tanıtan birisi tarafından bomba tehdidi geldi. Dükkan boşaltıldı. Sonunda da bir şey çıkmadı.
2 ay sonra gelen mektupta ise 12 kişiyi öldürdüğünü iddia etti. Chronicle'a bir mektup daha yazdı. Bütün halkın kendi yarattığı sembolü takıp sokaklarda yürümesini istiyordu. Aksi takdirde Chronicle'ın suç yazarı Paul Avery'yi öldüreceğini söylüyordu. Bu tehdit üzerine gazeteciler de "Ben Paul Avery değilim" yazılı rozetler takıp gezmeye başladılar. İsimsiz bir muhabir 1966'da işlenmiş olan 18 yaşındaki Cheri Jo Bates cinayetini de Zodyak katilinin işlediğine inandığını söylüyordu. Cinayet araştırılınca öldürme tarzındaki benzerlikler ortaya çıktı. Hatta polise mektup bile gelmişti ama o mektup Z harfi ile imzalanmıştı. Belki de katil o zamanlar henüz kendisine bir sembol seçmemişti. 1971 yılında da cinayetler gelmeye devam ediyordu ama Zodyak bağlantısı keşfedilemiyordu. 1972'de Zodyak katili olduğu tahmin edilen bir saldırı daha gerçekleşti ama kurban kurtulabilmişti. Polise verdiği ifadede tam olarak Zodyak katilini tarif ediyordu. Olaylar bir anda durmuş gibiydi. Artık mektup ve cinayetler gelmiyordu. Cinayetle ilgilenen birim de dağıtılmıştı. Görevin başında sadece Dave Toschi kalmıştı. Dave ise katilden mektup bekliyordu. Çünkü katil bu şöhrete alışmış ve bu şöhreti de seviyordu. Bir sonraki mektup 1978 yılında Chronicle'a geldi. Mektupta katil şehre geri döndüğünü ve cinayetlerine devam edeceğini, polisin de kendisini yakalaması için onlara bir fırsat tanıyacağını söylemişti. Fakat bu mektuptan sonra başka bir hamlede daha bulunmadı. Cinayetlerle ilgili Chronicle'da yazar olan Robert Graysmith birçok araştırma yapmıştı. Hatta kafayı bu katile takmıştı ve bu da özel hayatını bile etkilemişti. Zodyak katili ile ilgili yazdığı kitapta katilin sinema sever birisi olduğunu iddia ediyordu. Polisler de bu bilgi üzerine katil hakkında yapılmış bir filmin sinema seansında kendisini izlemeye gelebileceğini düşündü. Sinemanın çıkışına dev bir öneri kutusu kondu. Kutunun içine ise bir dedektif. Katil eğer kendi filmini gelip izlerse film hakkında yorum yapacağına inanıyorlardı ve kutu içinde duran dedektif de bütün kağıtları inceleyip o anda katili yakalayabilecekti. Fakat Zodyak katilinin el yazısına benzeyen tek bir kağıt bile atılmadı. Polis belki de katilin ölmüş olabileceğini düşünüyordu. Robert Graysmith olayların peşini bırakmaya niyetli değildi. Polisin çok büyük bir yanlış yaptığına inanıyordu. Çünkü yıllar önce en önemli şüphelilerden birisi olan Arthur Leigh Allen'ı ellerinden kaçırmışlardı. Aslında dedektif Dave Toschi de elindeki en güçlü şüphelinin Arthur olduğunu biliyordu ama el yazısı uyuşmadığı için serbest bırakmışlardı. Arthur göldeki cinayet sırasında o bölgede üstü kanlı ve elinde bıçakla görülmüştü. Robert Graysmith'e göre el yazısının uyuşmamasının sebebi katilin bir ortağının olduğu ve mektupları onun yazdığıydı.
1991 yılında ölümden kurtulanlardan Mike'a Arthur'un fotoğrafı gösterilince katilin bu adam olduğunu teşhis etti. Robert Graysmith üzerinde en çok durduğu adamın katil olduğunu kendisine göre kanıtlamış oldu. Polisler zamanında Mike'a herhangi bir fotoğraf göstermedikleri için ancak uzun yıllar sonra teşhis yapılabildi. Ama Arthur sorgulanamadan hayatını kaybetti. Gerçekten Zodyak katili miydi değil miydi bu da hiçbir zaman bilinemeyecek. Bir diğer önemli şüpheli ise katilin robot resmine çok benzeyen Earl Van Best Jr. diye bir adamdı. Yıllar sonra babasının Zodyak katili olduğunu iddia eden birisi yazdığı kitapta katili bulduğunu söylüyordu. Tabi bunların hiçbiri kanıtlanamadı ve Zodyak katilinin kim olduğu gizemini korumaya devam etti. Bu bölümde Zodyak katilini izledik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.